Açıkçası ben de türlerini merak <laughs> ediyorum oyunlarımızın ama e, hep söylüyorum. Gülmek istiyorsanız Ben, Babam ve Zaman, Şertimi, Şerşamata, Eyvah Şeytan oyunları birinci seçeneğiniz olmalı. Çünkü çok komikler ama şöyle sığ bir hikayeleri yok. Özellikle Ben, Babam ve Zaman ve Eyvah Şeytan çok derinlikleri olan bir oyun. Bunu hep söylüyorum. Gülerken yer yer çok düşüneceğiniz oyunlar. O yüzden ben komedi seviyorum, ben gülmeyi seviyorum diyorsanız bu dört oyunu tercih edebilirsiniz. Dram seviyorum diyorsanız ve psikoloji seviyorsanız Üç Kere Mavi tam sizin kaleminiz. Üç Kere Mavi gerek oyunculuklarıyla gerek hikayesiyle çok konsantre bir oyun diyebilirim. Yaklaşık altmış beş dakika sürüyor. E, bir dram içinde inanılmaz tadı damağında bırakan bir süre bu. Ve oyunun başında kafanız yanmaya başlarken sonuna doğru inanılmaz keyif aldığınız ve olayı çözmeye başladığınız anda oyun sizin için yer ediyor. İki gün önce bir seyircimiz, buradan da selam olsun, şey demişti. İnsanın yaşlandığında bile aklına geleceği ve asla unutamayacağı nadir anlar olur dedi. O Üç Kere Mavi bu anlardan biriydi dedi. Bu beni çok etkiledi ve çok hoşuma gitti. Ezoteri sevenler, felsefe sevenler, hikayede derinlik seven, aynı zamanda görsel şölene de önem veren insanların da Gulyabani'yi izlemelerini öneririm. Çünkü Alacakarga ve Gulyabani inanılmaz bir oyun. Biz yazıyoruz ve biz oynuyoruz diye söylemiyorum. Bunu başkası oynasın, gidip izlemeyi çok isterdim. Bir görsel şölenin içinde çok derin derin felsefesi olan ve tarihe, mitolojiye dokunan, çok keyifli bir hikaye anlatan oyun. Tüm oyunlarımızdan aslında her kitle keyif alıyor ve her kitle kendinden bir şeyler bulabiliyor ama kategorize edecek olursak efendim bu şekilde. Şahmeran. Şahmeran'ı unuttum. Şahmeran da Gulyabani gibi bir oyun. Şahmeran'ı biliyoruz, hikayesine az çok vakıfız ama Quart yorumuyla ve bu epik anlatımla siz de bambaşka bir pencereden bakacaksınız Şahmeran'a.
Peki bu oyunların hepsini siz yazıyorsunuz. Bu oyunları yazarken neyden ilham alıyorsunuz ya da e, nelerle motive oluyorsunuz?
Şarkılar en büyük motivasyon aracım ve her zaman oyunlarımızın şarkılarıyla ilgili iltifat alırız ekip olarak. Şarkılar beni motive ederken e, etnik hikayelerimiz, kendi toprağımızdaki hikayeler ve mitolojik referanslar beni oldukça besliyor bu konuda. Ama tür olarak veya eser olarak özellikle esinlendiğim bir eser veya tür yok maalesef. O yüzden çok hibrit bir e, kalemim olduğunu düşünüyorum.
Peki buradan oyun, senaryo yazacak arkadaşlarımıza ne tavsiye verirsiniz?
Hiç beklemeyin, yazın. Nasıl yazdınız, ne yazdınız hiç önemli değil. İlk eserinizi çöpe bile atabilirsiniz çok uzun emekler sonrası. Ancak sonrasında kendi tarzınızı, kendi kaleminizi ve kendi yorumunuzu buluyorsunuz. Mutlaka birilerinde bir yerlere dokunuyorsunuz.
Peki Civan Bey, çok teşekkür ederiz.
Görüşmek üzere.
Ee, bir de bu omuzlarınızdaki fondötenler sanırım Ben, Babam ve Zaman oyunundan.
Az önce perdeden de anlayacağınız üzere Ben, Babam ve Zaman'ı oynadık ve Lydia, yani sevgili Letafet'in bütün yüzü buraya çıktı maalesef. Onunla program yapmış oldum şu an.
Tamamdır, hoşça kalın.